Sayın seyirciler, Fransa doksan sekiz Dünya Kupası futbol karşılaşmaları Türkiye'nin bir numaralı kanalı T R T bir'de canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Biz de Ankara'da kapalı yerlerde T R T bir'de karşılaşmaları canlı olarak seyreden futbol severlerin görüşlerini alıyoruz.
Bir numaralı televizyon gerçekten T R T. Ve e, T R T'nin bu e, futbol e, maçlarını vermesi hem de reklamsız olarak böyle araya hiçbir şey girmeden sırf böyle e, seyretmek bana e, hakikaten gurur veriyor, zevk veriyor. E, T R T, e, T R T'yi hakikaten gönülden ve içten e, kutlarım.
Ee, çok mutluyum. Dört gözle Dünya Kupası maçlarını e, bekliyorduk. T R T birin de çok düzgün bir şekilde e, spiker arkadaşlarımızın çok güzel bir yorumlarıyla izliyoruz. Çok mutluyuz. Teşekkür ederim.
Hanımefendi, siz de T R T bir'de yayınlanan futbol karşılaşmalarını seyrediyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Maçları kaçırmıyorum. Ee, T R T bir sağ olsun canlı olarak gösteriyor zaten. Olmayanlar banttan gösteriliyor. Onun için çok mutluyum. Ee, Dünya Kupası gibi böyle büyük organizasyonlarda zaten yine T R T sağ olsun hiç kaçırmıyoruz.
T R T birin bu hizmetinden dolayı memnuniyet duyuyoruz. Özel kanallara bırakıp da kahvelerde para vermiyoruz. Burada rahatça seyrediyoruz. İyi bir karar yani. Teşekkür ediyoruz.
Türkiye'nin bir numaralı kanalı T R T bir'de futbolun yayınlanması sizi cezbediyor mu ya da nasıl, neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Ben zaten T R T biri seyrediyorum. E, maçların olması olmaması önemli değil. E, benim için ayrıca bir zevk oldu. Ancak zaten her zaman T R T biri seyrediyoruz.
Çok memnun ol- oluyorum. İnşallah milli lig maçları da T R T'den olur.
Çok güzel, iftihar ediyoruz. Gayet güzel, net, görüntü, her şey. Gayet güzel. Teşekkür ederiz T R T'ye.
Böyle bir organizasyonu T R T gibi bir kanalda görmek gurur verici Türkiye için. Çünkü diğer kanalların durumunu da biliyoruz.
Evet.
T R T'ye de teşekkür ediyoruz.
Seyrediyoruz ve teşekkür ediyoruz T R T'ye. Çünkü diğer özel kanallara e, evet, onlara göre çok daha güzel sunuyor bunu.
göre,
Reklamsız sunuyor ayrıca. Yani ben bir bayan olarak bile seyrediyorum. Hoşlanıyorum ayrıca.
Siz neler söyleyeceksiniz efendim?
Ben, ben de eşime katılıyorum. Özellikle reklamsız seyretmek çok güzel. Ve çok net. Bütün
Ben maçı anlatan spikerlerimiz için neler diyeceksiniz?
Çok iyi, heyecanlı anlatıyorlar. Ee, ve de her kanal, her Türkiye'nin her yerinden çekebiliyor T R T. Yani kan-, öbür diğer kanallar.
Memnun musunuz yani?
Tabii tabii. T R T'nin vermesi çok iyi.